Cümleten selamün aleyküm. 11 Nisan 2020. Şu anda karakovanlarımızın çamurunu hazırlıyoruz. Toprak, inek dışkısı, kül, samandan oluşan karışım. Karakovanlarımızı etrafını sıvayacağız inşallah. İyice özleştireceğiz önce. Evet, güzel bir gün var fakat biraz rüzgarlı, serin. Karakovanlarımızı da gösterelim. Daha önceki videolarımızda söğütten yapmıştık. Bunları ayrı bir teknikle yaptık. Elek kasnaklarını birleştirerek yaptığımız karakovanlar. İçi böyle. Arkasına önüne suntadan kapak yaptık. Dışını sıvayacağız bunları çamurla yaptığımız. Şöyle gösterelim. Arımızın girip çıkacağı yer. Dışını 3 santim falan sıvayacağız. Şu da diğer kovanımız. Şu arka kapağı. Bu içi. İçine çamur yapmayacağız. Sadece dışı. Dışına çamur yapacağız inşallah. Çamurlarken de ayrı bir video çekeceğiz. Şöyle köyümüzü de bir gösterelim. Karaman Ayrancı Akpınar Köyü. Şu anda bahar geldi. Çiçekler yeni açıyor. Kayısımız. Şu anda dağlarımızda kar var. Şöyle kendimi de bir çekeyim. Herkese hayırlı günler. Kovan sıvanırken de çekeceğiz. Yeni çekim yapacağız.